Mesela bir örnekle işte kuraklıkla ilgili bu aralar çok konuşuyor. Ya sen kuraklığın en büyük hizmetkarısın İzmir'de ya. 92 milyon metreküp bakın kaçak var İzmir'de ya. %35 kayıp kaçak oranı bak 92 milyon metreküp suda. Ya sen kuraklığın yaptığın en büyük kötülüğü İzmir'e sen yapıyorsun bakın bu noktada. Çevreye en karşıt insansın sen ya. Çevreye düşmansın ya. 92 milyon metreküp ve yapmadığın senin bakın elindeki bütçeyi verimli kullanmadın, altyapıya para yatırmadın, gösterişi, eğlenceye harcadığın için bu durumda İzmir bakın ya. 92 milyon metreküp neredeyse Tahtalı Barajı havzasından İzmir'e basılan su kadar. Kuraklığı konuşuyorsun bir de utanmadan, sıkılmadan. İnsan utanır ya. İnsan sıkılır ya. Bu çevreyi, kuraklığı konuşabilecek en son insan sensin. Soyer, CHP. Bakın. Ama geliyor bunu işte konuşabilecek neden? İşte İzmir'in aklıyla sana İzmir'in aklıyla alay ediyor. Diyor ki nasıl olsa unutmuşlardır bunu. İzmir. Unutmaz İzmir'de. Sonra hesabı ağır şekilde soracak zaten sandıkta.